Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES'teyiz. Arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi, yeni bir haftanın başı, aynı zamanda yeni ödüllerin de başı. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi burada ikonlar da zaten vardı. Ben kafamda netleştirdim. Özelliklerine de baktım. Kendi menajerimin taktiklerine falan da baktım. Ben artık Deniz Berkan alacağım e-futbol puanım olunca. Arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi dediğim gibi ve bugün e-futbol yerine giriyoruz. Yeni match day geldi, iki tane. Oradan 50 50 50, 75 75 ya da 100 100 My Club paralarımızı alabiliriz. Bir arkadaşlar, etkinlikler geldi. Bu etkinlikler yerine her pazartesi günü Rookie Challenge geliyor. Bu Rookie Challenge'da ister kazanın ister kaybedin. Ne olursa olsun illa size bir efsane veriyor. Ve Open Challenge'ı da biliyorsunuzdur. Bir gol atınca 25 bin, 3 gol atınca 25 bin ve 5 gol atınca da 25 bin veriyor. Evet arkadaşlar, ben girdim oynadım Rookie Challenge'a ve buradan gördüğünüz Legends World Live Clubs'ı aldık. 37 gün boyunca alabilirdik ama biz şimdi alıp atacağız. Evet arkadaşlar, yine Box Draw geldi. Hep Spanish League geliyor zaten. Evet arkadaşlar, Club Selection FC Barcelona. Burada 96 Lionel Messi var. 99'a çıkıyor. Ben bunu istemem açıkçası. Yani Ter Stegen 95 oluyor. Benim De Gea'mdan iyi olur ama yani olabilir. Busquets'i, Pique'yi falan istemem. Arkadaşlar, burada mesela kim varmış? Coutinho falan. Bunları istemem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 86 Ansu Fati var. Dersiniz ki ben bunu hiç istemem ya. Bu çöp gibi 86'lık sol açık ne? Diyebilirsiniz. Arkadaşlar, 58 seviyesi var. 99'a çıkıyor Ansu Fati. Benim burada açıkçası Ansu Fati ile bir isteğim var yani. Ona Sevilla topu var. Burada Sevilla'dan benim işime yarar bir tane bile yok. Şuradan bakın. Yani Sevilla topu bence kötü. Villarreal şeyi var. Bu Villarreal topu da bence bayağı kötü yani. Hiç işe yarar yok burada da. Iconic Moments FC Bayern München'i biliyordunuz zaten. Mesela şurada Beckenbauer falan var. Şurada bakalım Beckenbauer'ın mesela oyun kurmaymış tarzı. Alçaktan pas, kaptanlık falan diyor. Neyse arkadaşlar, bizim asıl işimiz olan yer burası. Arkadaşlar, Elber falan en sondaymış. Fernando mu bu? Ha, Morientes. Evet. Burada Van Basten var mıdır acaba bu ikonların arasında? Van Basten'in sadece ikonik kartı mı vardır? Eğer bunların arasında varsa çünkü ben Van Basten istiyorum.
Evet, bu Maldini falan. Puyol. Hop, Totti, Mateus. Evet arkadaşlar, Van Basten varsa cidden iyi olacak. Del Piero. Del Piero'nun keşke bu fotoğrafını koymasalarmış. Evet, Van Basten. Marco Van Basten. İsteriz onu. Dennis Bergkamp. Falan filan. Rummenigge, Beckenbauer falan. Arkadaşlar Beckenbauer ya da Van Basten ver gülüm. Hadi. Hadi yolla. Hadi ikonumuz nereden geliyor? Evet. Iniesta mı bu? 90 göbek Iniesta mı bu? Şeyimi de Sivas Spor yapmışım en son. Ve 90'lık göbek Iniesta geldi. 28 seviyesi varmış. Serbest bıraktan 7810. Serbest bırakmayacağım, o yüzden kalsın. Evet arkadaşlar, Iniesta çıktı. Yani kaç yaşındaki hali ona göre kullanacağım. Gelelim, Iniesta'mız burada. Oyuncu ayrıntıları diyoruz. 25 yaşındaki hali. 171'lik. Sonraki seviye 690. Evet, buradaki şeyleri de çoğu uyuyor bizim şeylerimize. Galiba hepsi uyuyor hatta benim menajerimin taktiğine. Evet, 96 top kontrolü var. 94 top sürme, 95 sıkı top, 96 alçak pas. Ama burada güzel yetenekleri var. Evet, kaptanlık falan, oyun tarzları klasik 10 numara. Evet. Yani tamam, alalım Iniesta'mızı, Deco'nun yerine koyacağız. Ama direkt böyle bırakmayacağız herhalde. Öncelikle beceri fişine basalım. İçe sektirme. Tamam. Yani beceri fişlerimi ben Iniesta'ya kullanmak istemiyorum hepsini açıkçası. Evet, bir tane de pozisyon takviyesi basalım. Sağ açık. Sağ açıkta şu anda 83 oluyor. Takviye bastığımız için. Evet arkadaşlar, kısa bir kadro düzenlemesi de yapalım. Ben en sonunu koymuşum. Arkadaşlar bugün de Schalke'den Omar Mascarelli hediye etti bize Messi. Evet, şimdi gelelim. Antrenörlerimizi basalım Iniesta'ya. Evet. Hangi antrenörler varmış? 200 bin, 1 12 bin. Bir tane 100 binlik basacağım. Yani çünkü açıkçası işime yarar diye düşünüyorum. Evet, bir 100 binlik basalım. Eğer bir 25 falan olursa da 12 binlik basarım. Evet, düşünsenize 91'e yükselip kalıyormuş. Evet. Yükseliyor bayağı be. Tamam, 95 oldu. 96 olması umuduyla belki 97. Bir tane de 12 binlik basalım.
Evet. Yani yükseldi biraz. Şimdi şuradan oyuncu dönüştür yapalım. Şimdi Salas'ı, Caputo'yu, Daniel Morano'yu, Sava'yı, Verot. Bu elimdeki tek Türk oyuncu bu olduğu için onu dönüştürmeyeceğim. Gayet kötü bir oyuncu olsa da. Evet. 8 oyuncu dönüştür dedik. En fazla bir seviye atlar zaten bunlarla ama yani. Hop, nerede? Evet. Nerede bizim Iniesta'mız ha? Normalde ben Iniesta'nın şu anki halini sevmiyorum da. O zamanki hali iyiydi yani. Arkadaşlar şimdilik 96 oldu. Bir de bugün oyuna girdiğimizde mesajlar olarak karşımıza oy verme şeyi çıktı. Arkadaşlar bu oy verme şeyinde Fransa Ligi'nden oyuncular oy veriyor. Fransa Ligi'ndeki 20 takım var. Size şuradan gidip göstereyim arkadaşlar. Evet, şuradan eminiz gönder diyelim. Tamam, vazgeç dedim. Neyse arkadaşlar. Dedik. Tamam, kayıt da iyi gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kadromuz şu anda da böyle. Orada az önce bahsediyordum. Size bahsettiğim işte o yerde. Ne diyordum arkadaşlar ya? Sayfaya girdim, şaşırdım. Neyse arkadaşlar, size bahsettiğim o yerde Fransa Ligi'nden oyuncuların oylamaları var. 20 tane takım var bildiğiniz gibi Fransa Ligi'nde. Burada her takımdan hangi oyuncuyu isterseniz, hangi oyuncu size hediye edilsin diye soruyor. Ben her birine cevap verdim. Ben Paris'ten Mbappe'ye cevap verdim. Siz kime cevap vereceksiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bence Mbappe Paris'in en iyi futbolcusu. Sizin fikrinizi de merak ediyorum. Evet. Arkadaşlar böyleydi videom. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.